Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berca. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi kocaman çark videosu çekiyoruz.
Ve yanında kız bebek Sonic var. Merhaba arkadaşlar. Canım benim, nasılsınız? Ay pardon Berca abla, bir pot oldu da. Bu arada arkadaşlar burada çarkımızda karton kedimiz var. Emir Hoş teyzem var. Maşa, maşayla koca ayı var.
Oo, Maşayla Koca Ayı var. Ve Sonic var. Ve de Elsa var. Ve de Örümcek Adam var arkadaşlar. Hadi bakalım kız bebek oklaya ver de çevirelim, atalım şunları.
İkinci ben atayım mı?
Hayır kız bebek, zaten attın bana oklayayı.
Tamam atmış olayım. İkinci ben atacağım ama.
Evet arkadaşlar, bu arada sizler de kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım çeviriyoruz. Oklar nerede?
<laughs> Oldu ya diyeyim, hadi ay bir ay. Bakayım aldın mı? Anam alamadım.
<laughs> Hadi bakalım atıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 hop. Kime geldi? Aa, Elsa'ya geldi. Kız bebek koş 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 koş. Neredeyse mavi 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 en sondaymış. Koş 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 koş.
Çabuk be çabuk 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 koş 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 koş. Nem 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 buraya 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 buraya. Oh, amma yoruldum be. Oy. Bu ne? Vay canına. Burası ne be? Aa, biz şimdi bak kayak yapıyoruz kayak.
<laughs> Kız bebek gel bakalım ne yapacağız burada. Koş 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 koş. Anam anam anam. Oy kayıyorum kayıyorum. <laughs> Kız bebek anam oy arkadaşlar. Ben nasıl döneceğim şuraya? Hop şuradan döndüm mü şöyle, hop şuradan geçtim mi? Kız bebek gitti, ben gidemiyorum. Aa, burası tuzakmış. Sıkıştım kaldım. Ya nasıl süreceğim ben bunu? Şöyle şu tarafla sürsem arkadaşlar. Şöyle bakarak sürsem. Bakayım şöyle. Anam kayamıyorum da. Ha şuradan geç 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 geç. Tamam geçtim geçtim. Ay geç. <laughs> Eyvallah, lazeri değerse patlar. Aa, burada bir şey var. Bu ne? Aa, burada sandık var. 33. Ne ki bu 33?
İmdat yardım edin.
Ha? Aa! <gasps> Elsa, Elsa'nın sesi. Kız beksin çabuk çabuk. Elsa'yı kapamışlar. Ana, kazam, kıyam, şeyim gitti. Botum gitti, botum.
Berca abla çabuk çabuk bot al bir tane.
Koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Bin şu bota. Şöyle sür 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 sür. Arkadaşlar bu nasıl bir bot ya? Sürülmüyor ki. Hop şöyle geçtim. Hop buradan da şöyle bir yan vereyim. Yok veremedim arkadaşlar. Benden olmaz. Ay ay ay. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Geçemiyorum ki. En iyisi ben koşayım buradan ya. Şöyle hop koştum. Tamamdır kız beksek. Ay var mı başka bir şey? Görünmez lazer varmış.
Berca abla bir tane daha sandık olmuş lazım. Çabuk çabuk koş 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 koş. Çabuk en sona doğru git, o tarafta olabilir.
Tamam koş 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 koş. Arkadaşlar koşuyorum bakalım. Anam! Oo, tuzak varmış. Anam kız beksini. Arkadaşlar gördünüz mü? Tuzak kurmuş birisi oraya. Botla gitseydim bot da yalan olacaktı. Neyse en azından botları eve götürürüz. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Hop buradan da geçtim. Ayağımla daha güzel yürüyorum burada. Aa, kız beksini sandığı bulmuş.
Berca abla koş. Buldum buldum. Buradaymış. Buranın içine koymuşlar. Aldım İçindekini.
Aldın bakayım. Almışsın. Tamam kız bebek sonic. Koş koş koş. Ha, atmışsın. Ne yazıyor? 58 33. Şifre galiba 58 33. Arkadaşlar görüyor musunuz? Anam az kalsın gidiyordum. Vallahi kafam çarpıyordu lazere. Şöyle hop sürün sürün sürün. Tamam geçtim. O helal be kız bebek sonic. Helal be.
Annem Berca abla çabuk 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 çık. Oy yanlış yaptım. Dur ben de ben koyuyorum buraya.
Heh, zeki kız bebek sonic ya. Aferin kız bebek sonic. Helal be. Helal be kız bebek sonic. Sen olmasan var ya. Şöyle koş çabuk hadi. Çabuk aç kapıyı.
Olmuyor Berca abla olmuyor. Annem Berca abla oy.
<laughs> Dur bakalım 58 33. O zaman 33 58'dir kız bebek sonic. Açıldı dur. Hayır. Ay kız bebek sonic bari açmışken 33 58. Angela'yı da kurtar da gel bari. Şöyle geçeyim arkadaşlar. Ben çabuk çabuk kaçmam lazım buradan. Buraya kim böyle yapmış ki? Başka bir şey var mı etrafta? Yok herhalde. Bayağı da güzel olmuş burası. Koş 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 koş. Tamam arkadaşlar ben buradan çıktım. Kız bebek sonic de kendini kurtarabilirse artık. Şöyle kapıyı kapayım da. Heh, bakın şimdi arkadaşlar korkutacağım. Be!
Ay kalkmadım ki dedim ki dedim ki.
Ya arkadaşlar kız bebek Sonic'i de hiç korkutamıyorum. Neyse gel hadi bakalım kız bebek sonic. Sıra sende şimdi, sen çevireceksin. Al bakalım bu okun iki tane yeter, adam olana çok bile.
Şey adam bile değilsin kızım, ben sana atmayacağım, ok göreceksin.
<laughs> Kız bebek sonic hadi at şunu, çevir. Çevir bakalım kim gelecek.
Hop bana. Oo, örümcek abi nerede? Aha buradaymış.
Koş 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 koş. Anam bu ne? <gasps> Bir sürü aa.
Biz öyle ben de karışma hepsini. Kı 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 kı. Bu sandıklarda ne var? Boş. Bu da boş. Ne var bunda da?
Ne var? Hiçbir şey yok. Örümcek adam nerede?
Yardım edin, yukarıdayım. Örümceklerin içinde anahtar var.
Aa, kız bebek sonic sağ tarafta bak, gördün mü? Arkadaşlar gördüm gördüm. Ben buradan nasıl çıkacağım ki? Şöyle hop zıplasam. Kız bebek sonic bana da bir kılıç ver.
Bir dakika Berca abla dur atıyorum, gel bu tarafa.
Geliyorum da gelemiyorum yani. Hadi hadi. Arkadaşlar çok zor. Ay burada takılı kaldı mı?
Hadi Berca abla hadi çabuk çabuk. Örümcek abiyi kurtaralım. Zaten Angela'yı da kurtardık.
Angela mı? Angela kim kız bebek sonic?
Ay pardon Berca abla, sen de demin Angela demiştin. Kafam karıştı. Elsa abla, Elsa abla.
Ha evet evet Elsa Elsa. Benim de kafam karışmış. Şöyle koş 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 koş. Hop ya burada da hiçbir şey yok. Ay arkadaşlar kız bebek sonic kılıç verdi. Hala ben zorla geçmeye çalışıyorum. Şöyle kır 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 kır. Tamam şunu da kır şunu da kır. Çarpmasın bana şu ağlar. Zaten iğrenç yapış yapış bir şey. Nerede ki bu anahtar? Şöyle şu tarafları kıracağız arkadaşlar. Bakalım bu taraflarda şöyle şu tarafa geç. Şurada da sandık var. Şunlara bakacağım. Bunda var mı? Yok bunda da. Bunda ay burada zaten bir şey yokmuş. Buraya kır. Arkadaşlar biz şu düğmeyi, anahtarı bir şey bulmaya çalışırken sizler lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle koş koş koş. Ya kız bebek yok burada düğme falan.
Berca abla, Berca abla bulamıyorum ki, bulamıyorum ki, yok. Bence kandırıyor bu örümcek abi bizi.
Ya örümcek abi bizi niye kandırsın? Dur şurada da bir tane sandık var. Şuna bakayım. Ya bunda da yok.
Berca abla buldum buldum. Hadi çabuk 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 buldum ben. Koş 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 çabuk şuradan.
Hemen blok koyacağım, çıkı çıkı gidelim.
Helal be kız bebek sonic. Nerede buldun?
En son açtığın sandık var ya, onun içindeymiş. Aldım ben de mi çaktım hemen.
Vay çakala bak arkadaşlar, hemen almış. Hadi aç artık.
Aa Berca abla bu buraya konulmuyor. Ben en iyisi kapıyı yiyeyim.
<laughs> Tamam kız bebek sonic. Öyle yaptın da örümcek abi oradan çıkarabilirdik.
He, olsun Berca abla, hadi biz görüşürüz. Örümcek abimle ben söyleyeceğim birazcık, onu özledim.
Bak ya kız bebek sonic, hadi gelin.
Tamam örümcek abimi aldım kucağıma, hadi gidelim.
Tamam arkadaşlar, hadi çıkıyoruz bakalım buradan da. Bir sürü örümcek ağı var. Örümcek adam burada tam olarak ne oldu? Örümcek savaşı mı oldu?
Ya sormayın. Beni buraya zorla kapamaya çalıştılar. Bütün ağlarım fıçkırdı her yere.
Aa, yazık olmuş. Olan ağlarını olmuş adamın arkadaşlar. Baksanıza her tarafa almış. Ya gitsene. Allah Allah, geçemiyorum. Heh tamam geçtim. Şurayı da kır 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 kır. Oo ne kadar değişik bir yer. Tamam arkadaşlar çıktık bakalım. Örümcek adam iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Hava da kararmaya başlamış. Hadi kız bebek çabuk şu okları atalım. Ver bana o yayımı ver, okumu ver, bir şeyimi ver işte, atacağım şuraya.
Al bakalım Berca abla, ikisini de attım.
Tamam hadi bakalım arkadaşlar. Bunu da çeviriyoruz. Bakalım bu sefer kim çıkacak? Hop ya kız bebek bak nereye gitti.
<laughs> Atamadın atamadın. Örümcek abi şöyle örümcek abi açsın.
Örümcek abi nasıl atsın kız bebek dur. Hop ne geldi? Karton kedi. Karton kedi geldi. Hangisi, pembe mi mor mu? Mor. Kız bebek koş. Ha? Örümcek adam. Örümcek adam iyi misin?
Aa, kafada bir şeyler oluyor. Bir büyüyorum bir küçülüyorum. Anne ne oluyor Berca abla buna? Bak bir büyüyor bir küçülüyor.
<gasps> Kız bebek Kız bebek ben artık örümcek adamı bırakıyorum. Karton kediye gireceğim. Bir değişiklik var örümcek adamda.
Tamam tamam, siz gidin ben hallederim.
Tamam hadi kız bebek çabuk çabuk. Şuradan koş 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 koş. Mor muydu ya? Kafam karıştı. Heh mormuş tamam arkadaşlar. Koş koş koş. Ne var? Bu ne? Labirent. Kız bebek gel bakalım. Çok değişik bir labirent var. Mosmor bir labirent. Koş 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 koş. Hiçbir şey yok. Hop. Galiba burası kız bebek. Ben bir yerden girdim ama. Buradan buraya, buradan buraya. Buradan nereye? Tamam buradan buraya galiba. Hadi koş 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 koş. Ay burada bir şey var. İçi boş bunun. Hiçbir şey yok bunun içinde.
Berca abla burada bir sorunumuz var da karton kedi abimi gördüm ben. Kaç kaç çabuk.
Nerede gördün? Bakalım karton kedi belki bir sorunu vardır. Bir bakalım. Koş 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 koş. Nerede bu karton kedi? Bakayım burada bir şey var mı? Allah Allah. Ne var ki burada?
Berca abla yanıma gel, yanıma, burada burada.
Neredesin ki sen? Bakayım bu tarafta mısın? Buradan gidiş yok galiba arkadaşlar. Nerede kız bebek? Kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic nerede ki? Bakayım bu tarafta mı? Kız bebek Sonic. Arkadaşlar. Heh buradasın. Korktum ya.
Bak burada sandık var ve karton abim var. Merhaba çocuklar, size hediye var. Saklambaç oynuyorduk ve beni buldunuz.
Aa bakayım. Bu nasıl bir sandık be? Bu nasıl elmas arkadaşlar? Baksanıza. Kız bebek Sonic ne yapıyorsun? Şöyle elmasları al. Kız bebek Sonic niye vurdun karton abine?
Oo, bir şeyler oluyor bana. <laughs> Berca abla girdi mi kafasına şişiriyor.
Ay Arkadaşlar benim peşimden geliyor. Hep kız bebek sonic yüzünden. Koş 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 koş. Karton kediyle hiç uğraşamam. Nereden gelmiştik? Nereden gelmiştik? <gasps> Çok yanlış yere geldim arkadaşlar. Nereden gideceğim? Koş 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 koş. Bu taraftan gitsem. Ne taraftan gideceğim ki? Ne taraftandı? Yorumlara yazar mısınız? Sağdan mıydı, soldan mıydı? Kafam çok karıştı. Bu nasıl labirent ya? Kim yaptıysa bunu? Nasıl yapmış? Şöyle koş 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 koş. Heh, buradan o zaman. Tamam arkadaşlar, buldum doğru yolu. Bakayım. Tamam, doğru yolu bulduk galiba. Allah Allah. Ya neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Ben bu gidişle çıkışı bulamayacağım. Sizler de lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten karton kedi de bize bir sürü elmas verdi. Kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın. Öpüyorum sizleri. Bay bay.